Sonuçta plastik bir parça ve düşme durumunda ne olursa olsun kırılacak ve ayrılacak. Ayrıca modeli yaparken yapıştırıcı ve yağ da kullandım. Yapıştırıcı kovana oturan fan parçalarının statorları için kullanıldı. Fanların birkaçını da mille sabitleyebilmek için yapıştırıcıya tekrar başvurmak zorunda kaldım. Model ne kadar uzun sürerse sürsün yapımı gayet eğlenceli. Süreci baştan sona özetlemek gerekirse önce kovanı yap. Daha sonra kovana statorları yerleştirdim. Ardından millere fanları yerleştirdim. Bu süreçte bu süreçte rulmanları da gerekli yerlere oturttum ve yerleştirdim. Arka tarafta bulunan egzoz konisini ve mikseri de yerleştirdikten sonra fanın konisinin üzerindeki beyaz şeridi de yapıştırdıktan sonra fanı en arkadaki mile küçük bir parçayla sabitledim. Ve modelimiz böylelikle de bitti. Dediğim gibi parçalardaki çarpılma ve balanstan dolayı birazcık sürtme oluyor. Bu yüzden de yağ kullandım. Modeli yağladım. Mükemmel bir şekilde dönmese de idare eder bir şekilde dönüyor. Peki sizce burada burada yaptığım yanlış neydi? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ya da çarpılma benim yazıcımdan mı yoksa modelin kendinden mi? Bunu da yorumlarda yazarsanız aydınlanmış olur. Ben modeli çok sevdim. Model gayet büyük boyutlu ve şık bir model.